İlyas Çakırbeyli ve Memati Baş'ın kaderi aynı mı? Bomba tespiti birazdan açıklayacağız dostlarım. Öncelikle eskiden giriş yapardın dayı, şimdi artık yapmıyorsun diyenler için bir giriş yapalım. Ardından tespitimize geçelim.
Daha da nasılsın?
Bildiğiniz üzere Kurtlar Vadisi Pusu'da Gürkan Uygun Memati karakterinden sıkıldığını ve ayrılmak istediğini söylemişti. Ama bir sezon fedakarlık yapıp devam etmişti ve sezon sonunda da diziye veda etmişti arkadaşlar. Aynı şekilde Ozan Akbaba da diziye veda edebilir sezon sonunda. Bildiğiniz gibi Ozan Akbaba'nın birkaç yerde açıklamalarında İlyas karakterinden sıkıldığını söylemişti. Ama bu sezon için veda etmesi mümkün değil. Yani bu sezon var ama sezon sonunda İlyas Çakırbeyli karakteri diziye veda edebilir arkadaşlar. Tak diye şimdi çıkmaz. İlyas Çakırbeyli dizinin bel kemiği, Memati de dizinin bel kemiğiydi ama Gürkan Uygun karakterden sıkıldığı için diziden ayrılmak istediğini söylemişti. Fakat o sezon Memati karakterine senaryoda ihtiyaç olduğundan dolayı, yani senaryo ona göre düzenlendiğinden dolayı Gürkan Uygun bir sezonda fedakarlık yapıp devam etmişti. Aynı şekilde Ozan Akbaba'nın da bir sezonda devam edecek. Çünkü altıncı sezonun sezon finalinde İlyas Çakırbeyli'nin yedinci sezon için reis senaryosunun sinyalleri verilmişti hatırlarsanız. O yüzden Ozan Akbaba yedinci sezonda kesinlikle olacak arkadaşlar. İlyas Çakırbeyli diziye veda ediyor. Yok ayrılacakmış, ölecekmiş. Bu haberler yalan arkadaşlar. yedinci sezonda garanti Ozan Akbaba olacak. Çünkü altıncı sezonun sezon finalinde reis senaryosunun sinyalleri verildi. Durduk yere boş yere böyle sinyal verilmez. Ayrıca Ozan Akbaba yani İlyas Çakırbeyli dizinin bel kemiğidir. Ama dediğimiz gibi yedinci sezonun sezon finalinde İlyas Çakırbeyli karakteri diziye veda edebilir arkadaşlar veya etmeyebilir. Bu sadece bir tespit. Sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kim kim? İlyas'ı diziden çıkaran kim? Eşkıya dizimizi özleyenler ve İlyas Çakırbeyli diziye veda etmesin diyenler videoya like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.